Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dualar konusunda inşallah bugün de ezan duasını göreceğiz. Tabi adı üzerinde ezan duası, ezan okunduktan sonra okunması gereken duadır. Tabi ezan duasını okumak farz veya vacip değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok önemli tavsiyelerinden bir tanesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dua ile ilgili hadisler bize aktarmıştır, anlatmıştır. Her kim ezanı işitirse bu duayı okuması onun için çok hayırlı olur buyurmuştur. Ezan okunduktan hemen sonra okunan bu dua ilk etapta Allahu Teala'nın büyüklüğünü, azametini dile getirmek içindir. Alimlerimiz derler ki bu duayı ezberlerken Arapçasını ezberleyelim. Arapçasından okuyalım, tabi manasını da öğrenelim. Çünkü Arapçası okuduğumuz zaman da daha farklı bir haz, bir zevk oluyor. İnsan Türkçesini okuduğu zaman o kadar zevk almıyor. Arapça işte Kur'an dili olması hasebiyle özel bir tadı var. Onun için Arapçasıyla beraber hem Arapçasını hem Türkçesini öğrenelim inşallah. <clears throat> Evet, bu dua dediğimiz gibi hadislerde gelen rivayetlere göre ilk önce müminler için, Müslümanlar için çok hayırlar, bereketler getireceğine dair rivayetler var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur, kim bu duayı okursa ben inşallah ahirette ona şefaat edeceğim der. Çok önemli. Yani hangi Müslüman istemez? Hepimiz günahkarız ve günahlarımızın bağışlanmasını arzu ederiz. Dolayısıyla onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olmak için ezanlardan sonra, ezan duyduğumuz zaman inşallah bu duayı ihmal etmeyelim, okuyalım. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaatine nail olur okuyan kişi. Allahu Teala'nın kendisini seveceğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermiştir. Ve yine Allahu Teala'nın izniyle bu duayı okuyanların üzerine Allahu Teala'nın rahmeti, mağfireti, bereketi yağmur gibi yağacaktır gibi rivayetler var. Sonra şeytanın hilelerinden, tuzaklarından korunmak için bu dua bir kalkan gibidir adeta. Çünkü biliyorsunuz bazı hallerde şeytan Müslümandan uzaklaşır. Mesela namaza durduğu zaman tekbir alınca tekbir duymamak için kaçar. Ezan okunurken ezanı duymamak için kaçar. İşte bu dualar okunduğu zaman şeytan müminden uzaklaşır. İnsan şeytanı kendinden uzaklaştırmak istiyorsa bu tür dualar ne yapması lazım? Çok yapması lazım. Fakat ezan duasının yeri bellidir. Ne zaman yapacağız? Ezan işittikten sonra, ezanı dinledikten sonra bu duayı yapacağız inşallah. Bu duanın manası, okunuşu manası şöyle. Allahümme, ey Allah'ım, Rabbe, Rabbi, hâzihi dave, bu davetin Rabbi, ettâmmeti, tam olan davetin Rabbi, ve salati ve namazın, el kaimeti, kılınacak olan namazın Rabbi, ati, ver, Muhammeden, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, el vesilete, vesileyi ver.
Vel fazilete, fazileti ver. Ve b'athu, ve onu ulaştır. Makamen mahmuda. Burada tecvid de yapabiliriz. Makamen mahmuda. Makamı mahmuda ulaştır. Ellezî, o makamı mahmud ki vaattehu, sen vaat ettin. Yani vaat ettiğin makam mahmuda ulaştır. Evet, tam olan davetin Rabbi olan Allah'ım ve yine ezandan sonra kılınacak olan namazın Rabbi olan Allah'ım, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hem vesileyi hem de fazileti ver. Onu vaat ettiğin makamı mahmuda ulaştır. Tabi bu duanın içerisine bazı eklemeler de yapılıyor. Eğer manası kötü değilse bir sakınca yok. Ve medderecet-i rafiya diye eklemeler yapılır mesela. Yüksek dereceler ver diye. Bunun manası güzeldir. Bir sakıncası yoktur. Öyle okunursa da herhangi bir sakınca olmaz. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salatil kâime âti seyyidena Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem el vesilete vel fadile. Burada istersek ve derecete rafiye ekleriz. Çoğu dualarda yoktur bu, kitaplarda geçmez. Ama ekleyebiliriz. Ve derecete rafiye ve b'athu makamen mahmudellezî vaatteh. Ve sonuna da istersek ayetlerde geçiyor. İnneke la tuhliful mi'ad ekleyebiliriz. İnneke muhakkak ki sen la tuhlifu caymazsın el mi'ad sözünden. Yani sen verdiğin sözden caymazsın. Çünkü burada Allah-u Teala bazı şeyler vaat etmiş oluyor, istemiş oluyor Allah-u Teala'dan. Allah-u Teala Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a makam Mahmud vereceğini vaat etmiş. Onun için sonunda Ya Rabbi sen muhakkak ki vaadinden caymazsın diye o cümlede eklersek bir sakınca yok. Bunlar güzel şeyler. Evet, bu konuda en sağlam hadis budur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Kim ezanı işittiği zaman, bakın ezanı işitirken değil, dikkat edin. Ezanı işittiği zaman şu duayı okursa kıyamet gününde benim şefaatim ona vacip olur. Ben ona şefaat ederim demektir. <clears throat> Şimdi başka hadisler de var. Ama en önemli hadis ezan duası ile ilgili budur. Burada vesileden bahsedildi, faziletten bahsedildi ve makam Mahmud'dan bahsedildi. Vesile, çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim ezan dinledikten sonra benim için Allahu Teala'dan vesile isteyin diyor. Alimler diyorlar ki vesile bir makam, cennette bir makam. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a has özel bir makamdır.
Ve fadile, fazilette bildiği Türkçedeki fazilet, üstünlük, güzellik ve derecete rafia, yüksek derece. Bir de makam mahmud bahsedildi duada. Makam mahmud da şefaat etme makamı. İsra suresinde bu makam mahmuddan bahsedilir. Asa Rabbuke diye başlayan ayet-i kerimede Allahu Teala sana makam mahmud verir veya seni makam mahmud eriştirir diye ayet-i kerime var. Oradan alınmıştır. Makam Mahmud işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisinde buyurduğu şefaat edeceği o şefaat uzma dediğimiz büyük şefaat etme yetkisinin verilen makam der alimlerimiz. Şimdi şöyle bir hadis daha var. Yani bunu da ezberlersek iyi olur. En azından bunu Türkçe yapabiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim müezzini işittiği zaman, yani ezan okunurken müezzin işittiği zaman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyye ve rasula derse diye hadis-i şerif var. Onun günahları bağışlanır diye hadis-i şerif var. Burada bu hadisi de inşallah ezberleyebilirsek ezan duasından sonra söylersek güzel olur. Yani ben şehadet ederim ki Allah-u Teala'dan başka ilah yoktur. Ve yine ben şehadet ederim ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın kulu ve peygamberidir. Ben Rab olarak Allah-u Teala'ya razı oldum. Din olarak İslam'a razı oldum. Ve peygamber olarak da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a razı oldum manasında. Bu duayı da yaparsak inşallah Türkçe yapabiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müjde veriyor. Onun günahları bağışlanır diyor. Bak birincisinde şefaat var. İkincisinde günahların bağışlanması var. İkisi de güzel. Dolayısıyla ikisini de ihmal etmeyelim inşallah. Hani şuna dikkat edin. Ezan işittiği zaman yani orada bir vurgu yapmak istedim. Yani ezan okunurken bu dualar okumayacağız. Ezan bittikten sonra bu dualar okuyacağız. Niye? Çünkü müezzin ezan okurken biz de onunla beraber ne yapmamız lazım? Müezzin okuduğu o söylediği cümleleri tekrar etmemiz lazım. Onun için bu duayı o zaman okuyamayız. Ama ezan bittikten sonra okumamız lazım. Ha bir de ezan okunurken bazı yerlerde özel ifadeler var. Onları söylemek gerekiyor. Onları da hatırlatalım. Mesela işte tekbirleri beraber aynı şekilde bize tekbir getiririz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, 4 defa tekbir getirir, biz de söyleriz. Kelime-i şehadeti aynı şekilde söyleriz. Müezzin hayyâle salah dediği zaman orada ekstra bir şey söylememiz gerekiyor. Nedir o? La havle ve la kuvvete illa billah. Hayyâlel felah derken la havle ve la kuvvete illa billah. Eğer biliyorsak ma şâ Allahu kân ve ma lem yeşe lem yekun. Allahu Teala'nın dilediği olur, dilemediği olmaz anlamında. Ma şâ Allahu kân. Allahu Teala'nın dilediği olur. Ve ma lem yeşe dilemedi la yekun olmaz. Ve lem yekun olmaz.
Anlamında bunlar inşallah söyleyelim. La havle ve la kuvvete illa billah. Bütün güç ve kuvvetler Allahu Teala'ya aittir. Bunları da anlatmıştık. Bir de sabah namazında özel bir cümle var. Es-salatu hayrun minen nevm cümlesi var. Değil mi? Müezzin bunu ekstra olarak, diğer ezanlarda yok. Sadece sabah namazında var. Es-salatu namaz hayrun daha hayırlıdır. Minen nevm uykudan. Yani kalkın uykunuzdan namaz kılın anlamında. İşte müezzin bunu söylerken biz de ne deriz? Sadakte ve berirte. Doğru söyledin ve güzel yaptın, iyi yaptın anlamında bunu söyleriz. Hani bunları bilelim. Ezan okunurken bunları söyleriz. Ama ezan bittikten sonra biraz önce anlattığımız o iki duayı ne yaparız? Ezan bitirdikten sonra yaparız. Ondan sonra yine hadis-i şerifler var. Ezanla kâmet arasında yapılan dualar makbuldur. Yani kabul edilir. Mesela ezan okundu, daha farz için kâmet getirilmedi. Arada sünnet kılınıyor, değil mi? Zaman var. O zaman çok iyi değerlendirmek lazım. Hatta dikkat edin. Mesela bazı camilerde sünnet çok çabuk kılınıyor. Sen işte sünneti kılayım da kâmetten önce dua edeyim derken yetiştiremiyorsun. Sen sünneti bitirmeden müezzin kâmete başlıyor. Öyle olabiliyor. İşte böyle duadan mahrum olmamak için ezan duasını yaparken ezandan sonra duayı yaptıktan sonra hemen ne istiyorsanız o duanızı yapın. Yine ezanla kâmet arasında yapmış oluyorsunuz. Ezan duasının akabinde daha sünnete başlamadan hemen bazı duaları yapın. Çok neyi aşırı şekilde arzu ediyorsak mesela istiyorsak Allah-u Teala'dan onları ezan duasını hemen sonra yapalım. Çünkü kâmetten önce yapma şansımız olmuyor. Müezzin çabuk kâmete başlıyor. Yetiştiremiyoruz. Bunlara dikkat edin inşallah. Bunlar ezanla ilgili çok önemli konular. Evet. <clears throat> Burada dikkat ederseniz orada daveti tâmme lafızları geçti. Davet ve tam kelimeler geçti. Bu davetten kasıt yani müezzin Müslümanları namaza davet ettiği için ona davet o lafızlara müezzinin söylemiş olduğu, okumuş olduğu lafızlara ne deniyor? Davet deniyor. Tâmme demesinin manası da tam davet demesinin manası o ezan cümleler içerisinde kelime-i şehadet olduğu için, kelime-i tevhid olduğu için ona tam davet deniyor. Çünkü insanları ve Müslümanları müezzin ne yapıyor? Kelime-i tevhide çağırıyor. Değil mi? Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah demek kelime-i tevhiddir. Kelime-i şehadettir ve tevhid cümleleridir bunlar. İşte insanları tam ve mükemmel olan, kamil olan cümleye çağırdığı için buna tam cümle deniyor. Diğer bir yönü de bu tam olan cümle, bu kelime-i şehadet veya kelime-i tevhid kıyamete kadar hiçbir değişikliğe ve bozulmaya uğramayacağı için tamdır.
Bu cümle işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a namaz farz olundan o andan itibaren başlamış ve kıyamete kadar da hiç değişmeden bu şekilde devam edecek, değil mi? Onun için bu cümlelere tam cümleye tam davet deniyor. Orada Allahümme Rabbe hazihi daveti tâmme derken orada tam davetten bunu kastediyoruz. Yani ezan lafızları. Evet. Vesileyi anlattık, fazilet anlattık, makam Mahmud anlattık. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen o yüce makam, şefaat makamıdır dedik. Evet. <clears throat> Yine sahabelerden İbn Abbas'tan radıyallahu anh'a gelen bir rivayete göre bu makam Mahmud'u anlatırken şöyle açıklama yapmış. Öyle bir makam ki o makam Mahmud, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen şefaat etme yetkisi, o makam Mahmud öyle bir makam Mahmud'dur ki orada öncekiler ve sonrakiler, yani önceden geçen insanlar ve sonradan kıyamete kadar gelecek olan insanlar hep seni överler. Sana medihte bulunurlar. Ve mertebece bütün yaratılmışların sen önünde olursun. Ve gerçekten öyledir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, değil mi? Bütün peygamberlerin bile en eftalidir. Ve şefaat edersin ve senin de şefaatin kabul edilir. Ve bütün insan, Müslümanlar, senin ümmetin senin hamd sancağın altında toplanacaklar, buluşacaklardır diye tarif eder. Bu da güzel bir tariftir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da çeşitli rivayetlerde, hadislerinde bu makamdan bahsetmiştir. Dolayısıyla bu makam vardır, haktır, gerçektir. Kur'an-ı Kerim'de zaten bir önce anlattığımız gibi bahsedilmiştir. <clears throat> Demek ki ezan İslam'ın temel prensiplerini içerisinde toplayan dini bir tebliğ, dini bir davettir. Ezanın anlamı budur. Ezan niye okunur? İnsanları namaza çağırmak için. Hatta bazı müezzinler öyle dışarıda okuyorsa ve insanlar da onu görüyorsa hayyâle salah derken böyle yapar. Hayyâle salah, hayyâlel felah, hadi namaza gelin, kurtuluşa gelin diye böyle eliyle de işaret eder yani. Çünkü davet ediyor insanları. Ve bu güzel bir şeydir. Evet, ezanı dinleyen, kalben inanarak tekrar eden bir mümin de istikamet üzere olduğu, sahih bir iman ve salih bir amele sahip olduğu yine rivayetlerde bahsedilmiştir. Onun için unutmayalım, ezandan sonra dua edelim. Çünkü ezan vakitleri duaların reddedilmediği, geri çevrilmediği vakittir. <clears throat> Evet, bütün hayırlara ulaşmanın ve kıyamet gününde de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaatine nail olmanın sebeplerinden bir tanesi de her ezanı dinledikten sonra vesile duası dediğimiz, bu duayı bir de vesile duası denir, içerisinde vesile geçtiği için. Bu duayı inşallah yapalım.
Evliysek çocuklarımıza öğretelim. Değilsek evlenince inşallah öğretelim. Neslimize öğretelim. Bu dualar, bu güzel dualar unutulmasın. Kıyamete kadar inşallah devam etsin. Zaten devam eder de biz unutsak da unutmasak devam eder ama biz unutmayalım. Biz unutulmamasına vesile olanlardan olalım ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaatine nail olalım inşallah. Allahu Teala hepimize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olmayı nasip etsin. Allahu Teala hepimizi günahları bağışlanan kullardan olmayı hepimize nasip etsin inşallah. Ezan duası da okunuşu manası bu kadar inşallah.